Bugün çok şaşırdığım Casper'ın mühendislik harikası bilgisayarını sizinle de paylaşmak istedim. Gördüğünüz gibi firma fan kullanmış fakat soğutma bloğu yok. Pasif soğutma kullanmış
Dubai yok.
Oğlum bak
ama fan var. Fan nereden hava alıyor? Burası belirsiz. Dışarıya hava verdiği kesin. Yani bu fanı neden taktım buraya diye sorarlar adama. Yani anakartı kandırmak için olduğunu düşünüyorum. Bunun bir yöntemini bulamamışlar demek ki. Boşu boşuna burada fan çalışıp batarya tüketiyor. İçerisine hiçbir soğutma faydası yok gördüğünüz gibi. Yani buradaki havayı çekip dışarıya atıyor mu diye düşünüyorum. Ama içeride dönebilecek bir hava yok. Yani ne hava kanalı yapmış, ne soğutma bloğu yapmış. Hiçbir şey yok ama fan var. Gerçekten mühendislik harikası. Bunu sizinle de paylaşmadan edemedim. Komik geldi.
Ah canım benim.
Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.